Alay evin. Bak şimdi. Toza bak. Öldürür müyüm? Lütfen. Bak. Çek abi çek. Çekebildiğin kadar çek.
Ver abla.
Bir adam getirdi de 10 tane ölmüş.
10 tane. Eski bıldırcınların yerini tutuyor mu?
Bırak Allah seversen, her gün yumurtluyordu, her gün ötüyordu.
Bunlar?
Burada olsa 2 dakikada çalarlar.
Bak şu saatini bile sökmüşler.
Şu ev işinde bir yardımcı olursanız sevinirim. Yandı. Evin yandığı o kadar önemli değil de hayvanlar canlı canlı yandı abi. 10 tane verdiler de ölmüş zaten.
Bir tanesi mi?
Biri kaçmış, tutmaz. Her gün yumurtluyordu. Ha orada yatıyordum, ha orada yatıyordum. Şurada yatıyordum. Bıldırcınlar oradaydı. Tam duvarın dibinde. Tamam mı? Her gün ötüyor. Bir erkek, 3 dişi vardı. Ötüyordu. Her gün yumurtluyordu. Evin yandığı önemli değil ki. Demir ister. Benim de maddi imkanım yok. Ne yapayım? Sen söyle. Ya fark etmez, konter olur, tamirat olur. Tamam mı? Ha işte yanan yerleri görüyorsun.
Sen dışarıda mı?
Saati bile sökmüşler gitmişler bak şu saati.
Yok hep aynı.
Bu içine gitmiş bıldırcınlar alacağım diye.
İçeride değil miymiş ora?
Değilmiş.
Ha.
Bir yerden gelmiş. Ondan sonra da bıldırcınlar alacağım diye içine gitmiş. Adam olmasa zaten kendinde yanacak.
Nasıl çıkmış bu yangın? Nasıl oldu?
Burası kuru.
Ha.
İzmarit atmışlar.
Ha.
İlk önce yanmaya başladı, duman çıkmaya başladı. Onu ulan dedim, söndüreyim dedim. Bak.
Ayağındaki yara da mı var? Tamam.
Bak bunda da var.
Ya yani sen
Dedim komple vale var.
He.
İçeride yatardı. Yine dediğim gibi hayvanseverler gelirse istediği gibi.
Ki bizim hani kendi başka yerde yerimiz vardı. Burayı size vermezler dedi. Bunun da yaşı geldi diye bunun üstüne dedi şey yapın dedi. Verin. Ben bir ayran içiyordum. Bazı problemler daha vardı.
Mi yaptı?
Derim abi derim.
Evet, karga yaptı.
Diğerleri de çalışıyordu. Ben şey yaparım.
Alevli video bulursun sen ya. Ben var ama alevli yok. Alevli video yok yani. Çekmişlerdir Allah.
Merhaba dedim bir insansın. Sen olsan ne yapardın? Ama delikanlıca burası senin gibi.
Sana her türlü yardımcı olacağız. Sen dediğim gibi gel. Tamam mı? Olay yeri gelince kadar falan her türlü yardımcı.
Ama çıkar gelirsin. Olmaz mı? Sen baba adamsın. Allah razı olsun.
Tamam sen orada abi.